Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir videosuyla beraberiz. PES iki bin yirmi bir üçüncü serisini çekiyoruz. Hadi bakalım. Beraber oynayalım. Size hesabımı göstereceğim. Yeni hesap açmıştım en sonunkinden. Mükemmeldi. Gerçekten mükemmel şeyler çıktı. Hop şöyle. Geçelim bunu. Geçelim bunu arkadaşlar. Bu arada mahalledeyim. Ses gelmesi çok normal. Devam ediyoruz. Evet, ses geliyor. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunları unutmadıysanız çok teşekkür ederim. Şöyle çıktık. Hemen takım yönetimi diyelim. Mükemmel bir takımım var. Evet. Şurada Erling Haaland. Forvet'te. Şurada Gıgıs var. Gıg G G söyleyemedim ya. Gıg G S. Şurada Ronaldo. Şurada yüz iki Messi. Şunları da sayalım. Doom, Dumfries var. Dumfries. Her neyse. Burada Christensen var. Burada ise Shaqiri var arkadaşlar. Kalecim yok. De Gea'yı çıkartmak çok isterim. Eğer De Gea çıkarsa çok iyi işler yapabilirim kalede. Ben bu beş yüzden istemiyorum ya. Hop, şundan ne verdin? Normal temsilci. Aldık, seksen oldu. Yok mu başka? Kalmamış. Başka bir tane bile. Takımım diyelim. Oyuncular. Erling Haaland'a basacağım. Antrenman. Altısını da Zivkovic var. Bu var, bu var, bu var. Altı tane. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Devam durduruyorum iki dakika. Evet arkadaşlar. Babam konuşturduğu için iş yaptım. Durdurdum iki dakika. Arkadaşlar nasıl? Takım iyi mi? Yarın da yine Erling Haaland'ı şey yapacağız. Arkadaşlar. Durduruyorum iki dakika.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sadece şey olduğu için internet yoktu diye internet bölgesine geldim. Yine burada bir sürü ses var. Boşver arkadaşlar. Başarılarım yok. İki başarı sonra bir tane Manchester United kartı açıyorum. Bakın nasıl. Bence Haaland çok yakıştı şeye. S F'ye. iki bin altı yüz gücüm. Mükemmelim. Sözleşme. Bu arada Kraliyet Junior kanalına abone olun arkadaşlar lütfen. Yetenek avcım var mı bir takımımdan bakacağım. O bir tane var. Aa, o da sol ayak. O da sol ayaktı. Evet, beş yılda sol ayak açıyoruz. Sizlerin şansına. Sizlerin şansına arkadaşlar. Evet. Bastık. Hadi ya, Barcelona'dan birini ver. Ama ya bah. İspanya'ya gitmedi. Nereye gittiyse gitti. Oha ama. Bir sol ayak istedik. Adam nerelere nerelere gitti. Adam derelere gitti. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. <laughs> Ağlayacağım. Maç. Ee, ne oynasam futbol. Etkinlikler, promosyon var. Ne var? Hadi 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 hızlı. Ok dedik. Tamam. Ve Open Challenge var. Buradan buradan buradan, evet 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 evet. Hemen sizlerle bir maç yapalım. Uzun sürecek. Ama olsun. İleri diyoruz. F C Barcelona. Şöyle. Messi buradaydı. Kaleci tabii ki Neto değil arkadaşlar. Ter Stegen. Stoper tabii ki koyacağız. Pique'yi. Gerard Pique. Evet arkadaşlar. O O S var mı? Ofansif orta saha yok. Ya ya Messi koyalım. S F'ye Messi koysak daha iyi. Bu normalde seksen beşmiş. Burada seksen üç. İyi ki forvetten almışız onu. S L B'miz de var. S L B Jordi Alba. Bir Jordi Alba yakışırdı be. Tabii ki bunu dışarıya koyuyoruz. Takım hazır mı?
Ha. Onayla diyoruz. Tar- tarafınızı, takımınızı daha sonra değiştire değiştiremezsiniz. İlerle diyor. İlerle dedik. Hemen bir maç yapalım. Sonra antrenman aldığımız için ben bir maç yapmak istiyorum. Bir maça galiba üç antrenman veriyor. Ama olsun, yine de girdim. Karşımıza Paris gelirse bittik. Ben bilerek P C'yi seçtim. Barcelona'yı, çok çok güçlü bir takım. Ama Paris'te bence aşırı güçlü. Ben Beşiktaşlı olduğum için tabii arkadaşlar. Teknik direktör ismini Sergen Yalçın koydum. Ve zaten takımım da Beşiktaş. Burada oyundaki takımım da Beşiktaş. Arsenal seçmiş. İyi, Arsenal da çok iyi. Aubameyang var. Hemen karşı takıma bakalım. Koymamış Lacazette'i. Sadece Aubameyang koymuş. O, o da seksen dokuz. Ama bizdekiler daha iyi. Bizim kalecimiz seksen dokuz. Adamların oyuncusu seksen dokuz. Forvet seksen dokuz. Bizim forvetimiz doksan dört. O da Lionel Messi. Bendeki Messi bence daha iyi. Ben hiç bendeki Messi ile maç yapmadım. Ama iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha dün çıkarttım. Arkadaşlar bu videodan da bir otuz abone olur muyuz? Bir beş abone daha gelir mi? Oradan sesler geliyor ama boş verin arkadaşlar. O seslere takılmadan ilerlemeye çalışıyoruz. O ben başladım. Sergio Busquets. Busquets Messi. O Griezmann. O vurduk Dembele. Abi. Şaka. Obama. Ilaix Moriba. Hadi Moriba. Ver Griezmann'a. Hadi Griezmann. Hadi Lionel Messi. Hadi Lionel Messi. Oğlum. Hadi. Evet arkadaşlar. Kaptırdık. Hadi Leno. Ah. Ah Leno'dan al. Leno'dan al. Adamsın be Sergio Busquets. Vay Partey. Pepe. Burada. Aubameyang. Evet. Frenkie de Jong kaldı. Ilaix Moriba. Griezmann. Lionel Messi. Lionel Messi. Hadi uzaktan bir gol gelir mi? Hadi be. Gelmedi. Ee, evet arkadaşlar sesler geliyor ama neyse. Durduruyorum arkadaşlar iki dakika. Yok ya da durdurmayacağım ya.
Devam ediyoruz arkadaşlar videoyu kaldığımız yerden. Jordi Alba, Frenkie de Jong, Ilaix Moribo, Moriba, Ousmane Dembele, Lionel Messi, Griezmann, Lionel Messi, hadi Messi, hadi Messi, Lionel Dembele, haydi Dembele, haydi Dembele. Durduruyorum arkadaşlar iki dakika. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ben başlamıştım, gole gidiyordum e, ama videonun açık olmadığını gördüm ve hemen açık oldu ve adamları topa, topu adamlara kaptırdık. Şöyle şöyle arkadaşlar. Oo, o Gerrard kullanıyor. Geldi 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 geldi. Korner mi? Hadi Ter Stegen. Adamın dibisin be Ter Stegen. Sağ be Ter Stegen. Ilaix Moribo, Moribo, Lionel Messi, Leo Messi. Dembele. Agda! Delirtme beni. Of! Aubameyang. Delirtiyorlar beni ya. Hadi Busquets, hadi Busquets. Ver Messi'ye, Messi'ye, Messi, Griezmann, Griezmann, Griezmann. Ya bu nedir şans ya? Ver pası, ver pası gönder. Osman Dembele. Dembele, haydi ya. Oynamasını mı bilmiyorsun? Delirtme beni ya. Al yedik. Al yedik yedik. Ya. O, oyun hatalı, değiştirin ya. Delireceğim ben. En sinirlendiğim videolardan biri olabilir arkadaşlar. Öyle zaten. En sinirlendiğim video. Of ya. Kıracağım ben bu telefonu. Tableti pardon. Sen de hızlı gir ya, delirtme beni. Arsenal. Biraz kötü bir maçtı biliyorum. Ama benim suçum yok arkadaşlar. Adam ilerlemiyor, delireceğim ya. Bizim adam ilerlemiyor. Bakın Jordi'ye bıraktım. De Jong. Al al gol gol gol. Al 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 al. Al.
Ya bir git. Öf. Bu Barcelona Barcelona değil. Eğer gerçekten Barcelona böyle oynuyorsa oynamasın daha iyi. Gerçekten diyorum, gerçek Barcelona böyle oynuyorsa oynamasın daha iyi. Barcelona diye bir takım olmasın daha iyi. Ya. Sonunda. Sonunda. Ya. Gözüm morardı. Gerçek anlamda morardı. Hızlı. Kal Barcelona. Arsenal. Bak bak bak. Top ona gelmedi. Bir de istediğimiz yere atamıyoruz ya. Sonunda hadi ya. Hadi Griezmann. Hadi. Hadi. Atacağınız topa. Baba baba baba. Bak. Ne bu şimdi? Ne bu şimdi? Ne lan bu? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz oyun? Sizi mi kıstınız ya? Benimle dalga mı geçiyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ah! Delireceğim ya. Sesim kısıldı sizin yüzünüzden. Oyun yüzünden sesim kısıldı. Delireceğim ya. Al al. Gole kaçtan satayım. Bir onlara bak, bir bana bak nasıl oynuyorlar. Bacak geçiriyor, ondan sekip ona gidiyor ya. Kanser olmak istiyorsanız bu oyunu oynayın. Gerçekten kanser olmak istiyorsanız bu oyunu oynayın.
Delireceğim. Bak bak. Gol.
Gol.
Ben bırakıyorum. Nereye tıkladı bu ya? Oyun bir de benim tablet beni delirtecek ya. Hadi Griezmann zaten bir bir. Ya! Atacağınız topa! Uzatmalara gidecek mi? Bitti.
Bir bir bir.
O uzatmalara gitti işte bu. Bu, bu maç. Bu, bu maç zaten bitti. Bir bir yenecek. Yüzde yüz. Bir yenecek. Çünkü penaltılara gidecek. Of arkadaşlar of. Kusura bakmayın, çok sinirlendim. İnşallah kusura bakmazsınız.
Ben böyle yapmak ne de yapmak.
Sonunda adam uzatmalardan elendi. Yani maçı bitirdi. Bitmeseydi zaten daha çok sinirlenebilirdim ben bu oyunculara. Barcelona değil. Dünyanın en kötü takımı bundan daha iyi oynar ya. Ayağım yandı.
Bak benden baş.
Biraz bekleyin diyor. Adam iki saat bekletiyor ya. Çıkıp bir daha mı girsem? Ya. Siz de lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Çok bağırdım. Sesim kısıldı zaten benim de.
Of. X birmiş. Biz bir, bir antrenör için mi girdik şimdi?
Tamam.
Grup evi hadi. Oo tamam tamam. İyi oldu girdiğimiz. Bir maç başardık. Ya. Hemen bir kutumuzu açalım. United kutusu seçelim çünkü bende Messi var. Messi dışında diğerlerinin hepsi altın top. Haydi İngiltere. İngiltere mi? İspanya boş ver. Geç. Ne? Griezmann. Griezmann çıkacağını bilmiyordum. Mükemmel oldu Griezmann. Takım yönetimi. Nereye koysak Griezmann'ı? Griezmann buraya olur mu? iki bin altı yüz. Arkadaşlar buraya koyacağım. Sadece bir düştü arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videoyu bitirmek üzereyim. Çünkü bu maçta çok sinirlendim. O yüzden delireceğim. E, haydi arkadaşlar. İnşallah siz de benim gibi sinirlenmiyorsunuzdur. Bu maçta sesim kısıldı. Çünkü oyuncular beni delirtti. Tableti kıracaktım. Of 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 of.
Allah'ım.
Ya Rabbim. Haydi halam. Oo dört bin iki yüz. Bu fazla gider. otuz dokuz ve doksan beş oldu. doksan beş şeyimiz oldu, Erling Haaland'ımız. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video burada bitiyor. Kanala abone olup like atmalarını istiyorum. Herkesin, bu videoyu izleyen herkesin. Ve ne demek istersin? Sen ne demek istersin?
Hı? Ne?
Videoda.
Arkadaşlar siz benim kanalıma abone olun.
Abone olun diyor. Abone olun arkadaşlar. Hadi inşallah gününüz her zaman iyi geçer. Bay bay.